Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bugün MythLights uygulamasını anlatmak istiyorum size. Ee, IKIGAI V iki armatürlerimizi kontrol etmek için bu uygulamaya ihtiyacımız var. Android ve hmm, Apple cihazlardan e, bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Ee, şimdi bu uygulamaya e, yani geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Şöyle açalım. Ee, bakın burada e, konum ayarlarınız, Bluetooth e, konumunuz açık olmalı, Bluetooth da açık olmalı ve Wi-Fi'ye bağlı olmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra e, MythLights uygulamasına girecek girmeniz gerekir. Eğer e, konumunuz açık değilse, Bluetooth'unuz açık değilse e, cihazı görmüyor uygulama. E, onu söyleyeyim. MythLights'a giriyoruz şimdi. Uygulama açılıyor. Şimdi normalde bunu açtığınız zaman, ilk defa açtığınız zaman bir e, hesap oluşturmanız gerekiyor. Ben o hesabı e, oluşturmuştum zaten daha önce. O yüzden bir daha oluşturmaya gerek yok. Otomatik olarak girdi. Sizin oluşturmanız gerekiyor. Şimdi Home Aquarium diye bir şey var burada. Ben bir yeni akvaryum oluşturmuştum. E, adı da Home Aquarium. Sizin de bir e, akvaryum oluşturmanız gerekiyor. Buradan New Aquarium'a tıklıyorsunuz bunun için. Şöyle New Aquarium deyip işte e, akvaryumun ismini falan yazabilirsiniz. Şimdi e, şeye devam edelim. Home Aquarium'a devam edelim. Yani benim akvaryuma devam edelim. Siz bir akvaryum oluşturursunuz daha sonra. Buna tıkladığımız zaman e, şu şekilde bir ekran geliyor. Artı işaretine basıyoruz. Evet, e, işte ikonlarımız geldi. Şimdi e, şuradaki güneş işaretine basıyoruz. Güneş işaretine bastıktan sonra Connections bölümüne tıklıyoruz. Connections bölümünde e, burada cihazınızı görmeniz gerekiyor. Eğer bu e, yeşil ve connected değilse üzerine bir defa mouse'la tıklıyorsunuz. Mouse diyorum pardon, parmağınızla tıklıyorsunuz ve bu connected hale geliyor. Bir dakika, tekrar girelim. Hı, evet, connected. E, bu işlemi yapmanız gerekiyor. Şimdi cihaza bağlandık. Cihaza bağlandıktan sonra e, diğer işlemlerimizi yapabiliriz. Şimdi manuele tıklarsanız manuelde e, çeşitli e, renk tonlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Yani bu görsel için e, şey değil. Yani bir e, gün simülasyonu değil bu. Sadece buradan işte intensity'yi ayarlıyorsunuz şöyle. E, ondan sonra da armatürünüzün ışıklarını değiştirerek görseli e, bakabiliyorsunuz.
Bu bir dakika, on dakika, otuz dakika gibi seçenekler var. Ee, şimdi bu yaptığım ayarlar bir dakika boyunca aktif olacak. Sonra tekrardan gün simülasyonuna geri dönüş yapacak. Ee, bunları yaptıktan sonra isterseniz Save e, butonuna basıp template ismi girip kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz bu template'leri de favoriler kısmından bu şekilde görebilirsiniz. Herhangi birine tıkladığınızda kaydettiğiniz template e, şeyde armatürünüzde gözükmeye başlayacaktır. <clears throat> Şimdi bu bir dakika içinde e, otomatik olarak tekrar gün simülasyonuna dönecek. Burası şey kısmı, manuel kısmı. Devam edelim. Otomatik auto yazan kısma tıklıyoruz. Auto yazan kısma tıkladığımızda burası gün simülasyonu kısmı. Templates'te daha önce e, ayarladığımız e, gün simülasyonları var. İçinde hazır olarak gelenler de var. Chroma Plus, Flora Plus. E, şimdi bunları şöyle otomatiğe tekrar tıklayalım. Bunları isterseniz e, tıklayıp yani e, şey yapabilirsiniz. Simülasyonda görebilirsiniz. Otomatiğe tekrar tıklayalım. Şimdi burada aktif kanal sayısı yazmış. Sunrise ve Night demiş. dokuz otuzda başlıyorum ben. on otuzda da bitiriyorum e, gün simülasyonu. Gün simülasyonuna girmek için e, bu şey ikonuna tıklıyorsunuz. Güneş ikonuna tıklıyorsunuz burada. Tıkladık. Evet. Kanallar geldi. Sağa doğru devam edersem burası Royal. Burası Blue. P C Blue. Deep. H E White ve X Factor gibi geliyor hepsi. Şimdi herhangi birine tıklıyorum. Şimdi en baştan başlayalım. Blue'ya geldim mesela. Ee, başlangıç saatine tıkladım. Şöyle dokuz otuz. İşte bunu değiştirebiliyorsunuz buradan. Burada şöyle bir şey yapılmış. Başlangıç, tırmanış. Ondan sonra e, gün ışığı tarafı kısmı var. Saat sekizden sonra da işte e, şeye başlıyor. E, yavaş yavaş ışıklar azalmaya başlıyor. En sonunda da kapanıyor. Yani böyle basit bir ekran yapılmış. Buna noktalar ekleyemiyorsunuz dilediğiniz gibi. Fakat bu da iş görüyor. Yani sorun yok arkadaşlar bunda da. Öyle söyleyeyim. Diğer işte geliş Ecotech gibi armatürlerde burada işte saat nokta ekleme durumu var. Bunda yok. Bu durum böyle. Blue mesela ayarlarını yaptık. Ha, şuradan da şimdi tutup çekiyorsunuz şöyle. Mesela yüzde kırk diyelim. Yine ben yüzde kırka getirmişim. yüzde kırk geldi. Şunu tekrar saat on bir yapayım. Kayıyor burada. Evet, yaptık. Şimdi bu ayarı yaptık. Bir sonrakine geçiyoruz. P C Blue ayarlıyoruz. Deep işte ayarlıyoruz. İşte ne istiyorsanız ayarlıyorsunuz buradan. Ee, şöyle devam edeyim ben. X Factor'da bu.
Altı kanalı yaptıktan sonra şuradaki artı işaretine basıyorsunuz. Artı işaretine bastıktan sonra send yapıyorsunuz. Send'e tıkladığınızda armatürünüze ayarlar gidiyor. Armatürünüz bir defa yanıp sönüyor ve ayarları alıyor. Gene artı işaretine basalım. Ee, bu menüden çıkmak için şuradaki back, e, back butonu var en altta. Ona e, tıklıyorsunuz. E, bu back butonuna tıkladığınız, yani e, şeyden otomatikten çıkmak için şöyle yapalım. Bunu kullanıyorsunuz. Eğer tıklayıp şöyle e, tekrardan şuradaki geri butonuna basarsanız e, burada işler karışıyor. E, o yüzden tekrardan girelim. Artı işaretindekini back, artı işaretine basıp daha sonra back tuşuna basarak e, şeyden çıkmanız gerekiyor. Programdan, otomatik e, kısmından, yani simülasyondan çıkmanız gerekiyor. Herhangi birine tıkladığınız Royal'e, işte Royal geldi, Blue'ya Blue geldi falan, böyle bir kolaylık yapılmış. Daha sonra ayarlamaları bittikten sonra send diyorsunuz ve cihaza program atılıyor. Bir de save kısmı var. Save kısmına tıklarsanız size bir template ismi soruyor. Ee, yazın mesela ben şöyle temp diyeyim, beş diyeyim adına. Ondan sonra kaydet dedik. Evet. Successfully kaydedildi diyor. OK diyoruz. Şimdi burada bir şey var. Yazılımın bir hatası var. Temp beş demiştim mesela. Temp beş dedikten sonra buradan çıkalım. Back yapayım. Template'lere geliyorum. Burada temp beş gözükmüyor. Bunun gözükebilmesi için simülasyona tık, geriye tıklıyoruz. Tekrar geriye tıklıyoruz. Bir daha geriye tıklıyoruz. Tekrardan akvaryuma giriyoruz. Home akvaryuma. Tekrardan buna basıyoruz. Şuradaki e, güneş ikonuna basıyoruz. Otomatiğe geliyoruz. Template'lere geldiğimizde temp beş çıkıyor. Bu e, yazılımın bir e, hatası, bug diyelim buna. Bunu düzeltecekler. Hani bilginiz olsun. Template'e ben bir şey kaydettim, niye gözükmüyor derseniz e, bir başa dönüp tekrar girmeniz gerekiyor. Evet, ayarlar e, bu kadar. Geri gelelim. Bir de burada settings var. Settings'e tıkladığınızda işte akvaryumunuzun ismini değiştirebiliyorsunuz. Ee, başka da bir şey şimdilik yok arkadaşlar. Basitçe kullanımı bu. Ee, kullanımı oldukça basit zaten, zor bir durum yok. Sadece dediğim ufak tefek e, şeyler var, yazılım hataları var. Ama kullanımımıza bir e, etkisi yok. Zaten bunları üretici düzeltecek. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Ee, hoşça kalın arkadaşlar.